Hayatınızın en iyi sincap karmaşasını nasıl yaşayacağınızı göstereceğim. İnsanların sincaplar hakkında bilmediği bir şey ne? Onlar küçük bir karmaşayı çok severler. Büyük planları olan sincap, sincapla tanışın. Bu sabah uyanır ve düşünür, bugün her şeyi düzene sokacağım. Böylece fındıklarını sıraya dizer, yapraklarını üst üste koyar ve hatta kuyruğunu bile düzeltir. Ama durun, bu ne? Parlak bir meşe palamudu yuvarlanıyor. Birden sincap düzenli olmayı unutur. Eh, küçük bir karmaşa kimseye zarar vermez diye kıkırdar, çıtır çıtır yapraklardan oluşan bir yığına balıklama dalar. Zihinsel düzen mi? O da ne? Fındık yemek çok daha eğlenceli. Yani bir dahaki sefere bir sincabı karmaşa içinde gördüğünüzde unutmayın. Bazen küçük bir şapşallık en iyi düzendir. Şimdi fındıkları verin.